Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Shadow Arena çılgınlığına devam ediyoruz. Bir önceki videomda o karakter o karakter diye söylediğim e, karakterin adı aslında Ahon Kirus'muş. Videoyu bitirirken hep böyle o karakterle oynayacağız falan dedik. Netlik getirelim. Bugün Ahon Kirus'la oynayacağız. E, becerisini de geliştirmiştik. Şöyle kahraman olarak seçip Kara Damga becerisini geliştirdik. Sırf bu beceri geliştirme olayını denemek için. Şimdi oyuna giriyoruz. Bireysel karakterimiz seçili. Eşya olarak da alalım, silah alalım ve hazır diyelim. Evet, karakterimize girdik. Şimdi skill'lerimiz. Birinci skill'imiz böyle bir top atıyor ileriye doğru. İkinci skill'imiz de böyle bağlanıyor karaktere. Üçüncüsü böyle bir tekmeli alan vuruşu yapıyor. Dördüncüsü de böyle bir top hüzmesi atıyor. Şimdi aslında okusak daha iyi olacak. Kara damga. Düşmana kara güç yumağı fırlatır, fırlatarak hasar verir. altı saniye boyunca D P'si yüzde on azalır. Beceri leveli alt, art, attığında bekleme süresi çok fazla azalır. D P azalması çakışabilir. Gölge yankısı. Düşmanın gölgesine zincir bağlayarak düşman menzili içinde bulunduğu sürece sürekli hasar verir. iki saniyeden daha uzun sürdüğünde düşmanı bayıltır. Zaten buradaki range'ini, menzilini yüz, bin altı yüz demiş. Yani o menzilin dışına çıkmadığı sürece iki saniyeyi doldurursunuz diye düşünüyorum. Gölge patlaması. Yere gölge patlaması gönderip menzil içinde bulunan düşmana hasar verir ve havaya uçurur. Yıkım güneşi. Kara güç yumağını yoğunlaştırarak kocaman bir küre haline getirip düşmana fırlatır ve düşürür. Küreyi yoğunlaştırmaya devam ederek üçüncü aşamaya kadar getirebilir. Getirebilir. Küre büyüdükçe hacmi ve tehdidi artar fakat hızı yavaşlar. Küre ile hareket etmek mümkündür. Yani elinizde küreyi tutarken sağa sola dönüp biraz ilerleyebilirsiniz. Ayrıca F'si tekme, sağ kliği de geriye doğru böyle bir kaçması. Kurtarabilmek için. Sanırım bu karakter Black Desert Online'daki Dark Knight. Çünkü hani skill vuruşları falan, e, rengi, o morluğu aynı. Neyse, oyunumuz başlıyor. Şöyle ikinci skill'i verelim. Gerçi birinciyi yükseltmiştik. Keşke onu verseydik ama. Evet.
Evet, biriyle denk geldik. Pek de beceremedik ya. Neyse, kaçmayı başardık. Tekrar gelecek gibi. Evet, W ile mouse sağ kliğe tıkladığınızda ileriye doğru atlıyor. Demek ki bir önceki oyunda arkadaşı kovaladık kovaladık yetişemememizin sebebi buymuş. Sürekli ileriye doğru atlayabiliyor olması. Haritada neredeyiz? Gayet ortalardayız. Yani çok yırtıcı bir karakter yapmışlar, böyle pençeleriyle savaşıyor. Evet, yetmiş beş D P kazandık. Sadece on saniyeymiş. C T R'de birinci skillimizi de verdik. bir dakika A P kazandık. yetmiş beş A P. Evet, dirilebilme süresi bitti. Evet, birileri var etrafta. Evet, saldırdı bize. Yok, bu değilmiş. Bir şey fark ettim. Bu karakterde canımız sekiz bin. Yani karakterlere göre mi değişiyor yoksa üzerimizdeki eşyalara göre mi, onu göreceğiz. Şöyle C T R bir yapalım. Evet, ileride birileri var.
Başka birisi daha geldi. İkimizi de öldürdü mü acaba? İzleyelim bakalım. Evet, skill'leri böyle denk getirmek bayağı zor yani. Birbirlerini öldüremediler ama vazgeçtiler. Ha, böyle kara sisi de bir görelim ya. De- demiştim bunu bir tanıtım videosunda. Kara sisin içinde kaldığınızda kara ruhları öldürerek canınızı toparlayabilir ve hani kaçabilirsiniz. Keza arkadaş da öyle yaptı. Hani içeride kaldı. Biraz yaratık kesti. Neyse. Bu karakterle kill alamadık. Toplam puanımız iki. Sıralama puanımız. Bir sonraki oyuna tılsım alalım. Umarım keyif alıyorsunuzdur bu videolarımdan. Çünkü hani bir karakterle bir el oynuyorum. Çok uzatmak istemiyorum. Hani geçişleri, oyunun başlayışını, her şeyini net görebilirsiniz diye. O yüzden hani sürekli oynamadığım için çok da beceremiyorum. Ama en azından karakterleri, skill'leri nasıl kullanıldığını görebiliyorsunuz. Tekrar izlediğiniz için videomu teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.